Herkese merhabalar. Yazılı Havuzu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımız yazılıya hazırlanmanın çok ötesinde bir kanal. Kanalımızı tüm derslerde düzenli takip ederek gireceğiniz sınavın adı ne olursa olsun beraber harika bir hazırlık yapmış olacağız. Bu videomuzda sizlerle birlikte 8. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi Milli Bir Destan Ya İstiklal Ya Ölüm ünitesinin birinci konusu olan Doğu ve Güney Cephesi konusunu işleyeceğiz. Bu videonun ders notlarının PDF'i açıklama kısmında mevcut. Oradan eğer önce PDF'leri indirip kendiniz bir kez okuyup sonra da buradan dersi takip ederseniz hiçbir eksiğiniz kalmayacak. Ve gireceğiniz tüm sınavlarda tüm soruları doğru yapacaksınız. Hazırsanız vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Evet, ikinci üniteyi tamamladık. Artık yeni bir ünitedeyiz. Ünitemizin adı Milli Bir Destan Ya İstiklal Ya Ölüm. Yani bu ünitede sizlerle beraber bir destan yazacağız. Bir önceki ünitede bir savaşa girdik, savaşta yenildik, ülkemiz dört bir yandan işgal edildi ve çok üzüldük. Artık bu ünitede o üzüntüler geride kalacak ve bir destan yazıp ya istiklal ya ölüm parolasıyla istiklalimize, bağımsızlığımıza kavuşacağız. Bu ünitemize sizlerle Kurtuluş Savaşı, milli mücadele demiştik buraya kadar. Artık Kurtuluş Savaşı ile başlayacağız. Kurtuluş Savaşı'ndaki cepheleri konuşacağız ve bütün girdiğimiz savaşlarda zaferle ayrılıp başarılı bir anlaşma yapıp bugünkü bağımsız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temellerini atacağız. <clears throat> Şimdi Kurtuluş Savaşı'nda Birinci Dünya Savaşı gibi çok karmaşık, çok fazla cephe yok. 3 tane temel cephe var. Batı cephesi, Güney cephesi ve Doğu cephesi. Batı cephesinde tahmin edeceğiniz gibi zaten Paris Barış Konferansı'ndan sonra Yunanlar İzmir'e girmişti ve uzun zamandır Yunanlarla Batı'da savaşımız devam ediyordu. Burada önce Kuvayi Milliye savaştı, sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurmuş olduğu düzenli ordu bayrağı devraldı ve bizi zafere götürdü. Her savaştan sonra mutlaka anlaşmalar yapılır ve Batı cephesinden sonra da Mudanya Ateşkes Anlaşması'nı imzalayacağız. Güney cephesinde Fransızlarla savaşacağız. Sevr Barış Anlaşması'nda güney bölgeleri Fransızlara verilmişti. Burada halk savaşacak, Kuvayi Milliye savaşacak ve Ankara Anlaşması'yla da cephe kapanacak. Doğu cephesinde Doğu'da Ermenilere bir devlet vaat edilmişti ve Sevr Anlaşması'yla da Doğu'da bu Ermeni devletinin kurulma kararı alınmıştı. Burada savaşan ordumuz 15. Kolordu. Peki 15. Kolordu kimdir? Hani Mondros'ta bir madde vardı ya, Osmanlı orduları terhis edilecek diye. İşte o karara uymayan bir paşa var. Kazım Karabekir Paşa. Ve Karabekir Paşa'nın 15. Kolordusu Osmanlı'dan elimizde kalan son Düzenli ordu, terhis edilmeyen tek ordu. Ve burada da Gümrü, Moskova, Kars anlaşmaları yapılacak ve buradan da zaferle ayrılacağız. Önce Doğu cephesinden başlayalım. Mondros Ateşkes Anlaşması'nın 24. maddesi ne diyordu? Doğudaki 6 vilayette, vilayeti Sitte'de bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri buraları işgal edebilecekti. Aslında biz bu maddenin niyetinin ne olduğunu çok iyi biliyorduk. Orada kurulması planlanan bir Ermeni devletinin sınırları çizilmişti. Sevr Anlaşması'nda da Doğu'da iki yeni devlet kurulacak diye bir madde vardı. O devletlerden birisi de Ermeni devletiydi. Ve Ermeniler Sevr Anlaşması'nda kendilerine tanınan bu hakkı hemen kullanmak için saldırıya geçtiler. Mikrofonları Kazım Karabekir Paşa'ya bir uzatalım. Ne diyor? Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra emrim altındaki 15. Kolordu'yu terhis etmemiştim. Kurtuluş Savaşı başladığında da elimizde tek düzenli birliğimiz bu 15. Kolordu'ydu diyor. Ermenilerin bu saldırıları karşısında 15. Kolordu Doğu Cephesi Komutanlığı'na çevrildi ve Kazım Karabekir önderliğinde Ermeniler üzerine saldırıya geçildi. Bu saldırıyla Kurtuluş Savaşı'mızın ilk askeri başarısı elde edildi. Yani Kurtuluş Savaşı'nda ilk defa Ermenileri yendik ve ilk askeri başarımız olmuş oldu. Tabi yenilen Ermeniler barış istediler ve 3 Aralık 1920 tarihinde Ermenilerle Gümrü Anlaşması'nı yaptık. Anlaşmaya bakalım. Sarıkamış, Kars, Kağızman ve Iğdır Türk hükümetine bırakılacak. Yani bakıldığı zaman Ermenistan Sevr Anlaşması'ndaki haklarından vazgeçmiş. Yani bizim misak-ı milli sınırımızı kabul etmiş. Daha önce hiçbir devletle ilgili böyle bir yorum yapmamıştık. O zaman misak-ı milliyi kabul eden ilk devlet Ermenistan olmuş. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Ermenistan arasındaki sınır Çıldır Gölü ve Aras Nehri olacak. Bakıldığı zaman eğer oraya kadar ilerlediysek Ermeniler doğudaki isteklerinden vazgeçmiş oluyorlar. Ermenistan hükümeti Sevr Anlaşması'nı diyor tanımıyorum ben. Yani ben doğuda devlet filan istemiyorum diyor. Dolayısıyla Sevr'in geçersizliğini kabul eden veya bir diğer deyişle Sevr'i kabul etmeyen ilk devlet yine Ermenistan olmuş. Anlaşmanın maddelerini değerlendirdik. Gayet başarılı bir anlaşma. Tabii anlaşma siyasi bir olay olduğu için arkadaşlar Gümrü Anlaşması Büyük Millet Meclisi'nin ilk siyasi başarısı olarak tarihe geçer. Ermenileri doğuda yenmemiz ilk askeri başarımız, Ermenilerle başarılı bir Gümrü Anlaşması yapmamız da ilk siyasi başarı olarak değerlendirilebilir.
Ve Doğu cephesinde savaş bittiği için buradaki askerler Batı cephesine kaydırıldı. Peki hocam niye güneye kaydırmadık? Orada ihtiyaç yok muydu? Çünkü bizim için kader savaşları sevgili arkadaşlar Batı cephesinde yaşandı. Yunanlarla yaşandı. Yunanlar Batı topraklarını bir vatan toprağı olarak görüyordu. İşgallerinde onlar kalıcıydı. Ama zaten buradaki Fransızlar işgalci, günün birinde onlar gidecekler. Şimdi Doğu cephesiyle ilgili 3 tane anlaşma yaptık. Gümrüğü burada konuştuk. Diğer iki anlaşmayı da ilerleyen konularda anlatacağım. Sadece şöyle bir kodlamamız var. Doğu ile ilgili anlaşmaları biz Gazi Mustafa Kemal diye kodluyoruz. Yani Gazi Mustafa Kemal'in baş harfleri. Gazi'nin G'si Gümrü, M Moskova, Moskova Anlaşması ve K harfi de Kars Anlaşması olarak geçiyor. Sorularda bazen öncüller veriliyor. Yukarıdakilerden hangileri Doğu sınırı ile ilgili yapılmıştır diye ve biz burada Gazi Mustafa Kemal'in baş harflerini arayacağız. Geldik ikinci cephemiz Kurtuluş Savaşı'nda Güney cephesi. Güney bölgesini önce İngilizler işgal ediyor. Daha sonra anlaşma yapıyorlar Fransızlarla. Urfa, Antep, Maraş Fransızlara veriliyor ve Fransızlar buraları işgal etmek için geliyorlar. Tabi burada Fransızlar işgallerinde piyon olarak Ermenileri kullanıyorlar. Bunun için Suriye'den Ermenileri bölgeye getirmişler. Bölgede yaşayan Türk halkı işgallere karşı çıkıyor ve bu bölgede Kuvayi Milliye savaşacak. Yani Urfa'nın, Antep'in, Maraş'ın gönüllü vatansever halkı savaşacak. İlk kurşun da Hatay'ın Dörtyol ilçesinde Fransızlara Kara Mehmet tarafından atılıyor. Bu olay tarihe ilk kurşun olayı olarak geçer. Şimdi buradaki savaşları, Güney cephesindeki savaşları şehir savaşları olarak değerlendireceğiz ve Urfa savunması, Antep savunması, Maraş savunması hepsinin üzerinde biraz konuşup dersimizi bitireceğiz. Önce Maraş'la başlayalım. Maraş'ı Fransızlar işgal ediyor ve işgalciler Maraş'ta kadınlara sarkıntılık yapıyor. Olayı gören Sütçü İmam bazı askerleri öldürüyor, Fransız askerlerini ve bu olay Maraş savunmasının sembolü haline geliyor. Yaşanmış bir olayı da anlatalım. Fransızlar Maraş Kalesi'ndeki Türk bayrağını indirince camiye namaz kılmaya gelen cemaat ve Ulu Cami İmamı Rıdvan Hoca bunu görüyor ve Rıdvan Hoca'nın tepkisi şu oluyor. Hürriyeti, bağımsızlığı elinden alınmış bir millet cuma namazı kılamaz diyor.
Ve bu olay üzerine halkın o milli bilinci tavan yapıyor. Maraş halkı kaleye çıkarak Türk bayrağını asıp Fransızlarla mücadeleyi başlatıyorlar. Ve bir Fransız askeri bu olaya diyor ki bir bez parçasından başka bir şey olmayan bayrak için dün diyor bu kadar gürültü yaptınız. İstesem hepinizi yok edebilirdim, yapmadım. Yarın diyor ben top tüfek kullanacak olursam ne yaparsınız? Çoluğunuza çocuğunuza da mı acımıyorsunuz diye arkadaşlar gözdağı veriyor ve bizim şanlı bayrağımızı biz bir bez parçasıyla eşdeğer tutuyor. Türk subayı da cevabı şu oluyor. Her gün ölmektense bir gün ölmeyi yeğlerim. Bayrak için ölmek her Türk için şereftir diyor. İşte halkın bu kahramanca direnişi karşısında tutunamayan Fransızlar 12 Şubat 1920 tarihinde Maraş'ı terk etmek zorunda kalıyor. Ve Maraş halkının bu kahramanca mücadelesi Büyük Millet Meclisi tarafından ödüllendiriliyor. Maraş'a Kahramanmaraş unvanı veriliyor ve bugün şehrimizin ismi Kahramanmaraş'tır. Buradan Kahramanmaraş'taki tüm kahraman insanlarımıza da selam olsun. Evet, şimdi geldik Güney Cephesi'nin ikinci şehir savaşı Urfa savunması. Urfa, hani biraz önce Maraş'ta kim vardı? Sütçü İmam vardı. Urfa savunmasında da öne çıkan isim Ali Saip Ursavaş'tır. Urfa halkı Fransızlara karşı başarılı mücadele veriyor ve 11 Nisan 1920 tarihinde Fransızlar Urfa'yı da boşaltmak zorunda kalıyor. Ve Urfa halkının bu mücadelesi karşısında Büyük Millet Meclisi Urfa'ya 1984 yılında Şanlı unvanı veriyor. Ve o tarihten beri şehrimizin adı Şanlıurfa'dır. Buradan tüm Şanlıurfa'daki yurttaşlarımıza da selam olsun. Evet, geldik 3. şehir savaşımıza, Antep savunması. Antep savunmasında da öne çıkan isim Şahin Bey. Hatta bugün Gaziantep'in ilçelerinden birinin ismi de Şahin Bey'dir. Şahin Bey Antep savunması sırasında şehit düşüyor. Antep halkının bu mücadelesi karşısında Büyük Millet Meclisi Antep'e de 1921 yılında Gazi unvanını veriyor ve şehrimizin adı Gaziantep oluyor. Buradan Gaziantep'teki bütün yurttaşlarımıza da yine selam olsun. O halde Güney Cephesi'nde bir özetleyelim. Güney Cephesi'nde Fransız ve onların maşası, piyonu Suriye'den getirdiği Ermenilerle mücadele ediliyor. Güney Cephesi'nde düzenli bir ordu yok, halk mücadele ediyor. Yani bir Kuvayi Milliye mücadelesi görüyoruz. Fransızlar tabi burada kontrollü bir mücadele örneği sergiliyorlar. Yani bir yandan bizim oradaki Kuvayi Milliye'mizle mücadele ediyorlar ama bir yandan da Kurtuluş Savaşı'ndaki Batı cephesinin sonucunu takip ediyorlar. Hani Türkler orada ne yapacaklar? İngiliz destekli Yunanları yenebilecekler mi filan? Ve Türk ordusu Batı cephesinde de başarılı olunca Sakarya Savaşı, Batı cephesinde bunu konuşacağız. Sakarya Savaşı'ndan sonra anlaşma yapıyorlar bizle ve tamamen işgal ettikleri yerlerden çekiliyorlar. Böylelikle arkadaşlar Doğu ve Güney cephesini anlatmış olduk. Doğu ve Güney cephesinde önemli başarılar kazandık. Ülkemizin doğusunu, güneyini düşmandan temizledik ve artık sıra geldi batıyı temizlemeye. Dersimiz burada bitti. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizler için faydalı bir video olduğunu umut ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.